Röntgen sonuçları temiz görünüyor. Omurilikte de bir hasar yok. Yalnız bizim de bilemediğimiz bir sebepten ötürü maalesef kızınızın belden aşağısı felç kalmış. Biz detaylı tetkikleri yapıyoruz. Diğer hekim arkadaşlarla da vakayı inceleyeceğiz. Yalnız bazen kafa travmalarında böyle sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Umalım ki geçici bir şey olsun.
Doktor bey, lütfen bir şey yapın. Bakın, benim kızım daha çok genç.
Elimizden gelen her şeyi yapacağımızdan hiç kuşkunuz olmasın.
Ya artık yürüyemezse?
Henüz teşhis koyamadık. Biraz daha sabırlı olmamız lazım. Lütfen siz de ümidinizi kesmeyin. Yalnız bizim de bilemediğimiz bir sebepten ötürü maalesef kızınızın belden aşağısı felç kalmış.
Yok, alçı yok, alçı yok, alçı yok. Anne ne oluyor bacım? Anne, anne, anne hissetmiyorum. Anne, kızım. Bacaklarımı verin bana, bacaklarımı hissetmiyorum.
Lütfen sakin olun.
Bırak, bırak, bırak artık. Bırak, bırak. Bacaklarım nerede?
Lütfen sakin olun.
Bacaklarımı verin bana.
Sakin olun lütfen.
Bacaklarım, bacaklarımı verin bana, hissetmiyorum.
Lütfen sakin olun.
Anne, anne, annemi getirin, annemi getirin bana. Anne.
Tamam, sakin olun.
Anne, anne, anne ne olur yardım et, bacaklarımı hissetmiyorum. Anne ne olur anne, anne yardım et. Anne, anne, anne.